Bayanlar baylar sevgili dostlar, herkese merhaba. Bugün yine yepyeni bir Call of Duty Mobile videosu ile karşınızdayım. Call of Duty Mobile'e güncelleme gelmiş ve bugün de artık yeni haritamız Blackout e, başlamış bulunmakta ve onun yanı sıra yeni etkinlikler, yeni e, görevler vesaire var. Onlar için ayrı bir video yapmayı planlıyorum. Şimdi sizlerle beraber Battle Pass ne kadar, Battle Pass içeriği neler, onları görelim. O zaman hadi let's go. Savaş bileti biraz oyuna girdiğim için e, üç seviye. Şuradan premium bilet satın alalım. Abi yine aynı mantık. Birisi üç yüz altmış, birisi sekiz yüz seksen. Ee, bunu bir defa aldım. Yani şu çerçeve, şu bıçak ve şu paraşüt için değer mi? Tartışılır. Değer diyorsanız sizin ee, bileceğiniz şey. Ben şu üç yüz altmış olanı alıyorum abi. Tamam. Çok tatlı bir şekilde. Ve oyuna bu sezon, yani bu sezon bu güncellemeyle gelen en iyi karakterlerden bir tanesi veya en iyisi diyebilirim. Yani şunu bir komple kuşanalım abi. Devam. Bu arada güzel silahlar var. Destansı, mor destansıydı yanlış değilsem eğer. Güzel ee, skinler var. Kuşan abi. Alayını değiştir, yoktu bu zaten. Bunu da kuşan abi. Ya, her şey yeni olsun. Tamam, tertemiz. Şimdi devam edelim. Yeni nelerimiz var? Bunun içerisinde e, hangi ödüller var? Değer mi değmez mi? Bunları da yorumlar kısmında muhakkak e, konuşalım. Bir tane yine e, S M G silahımız var. Bir tane paraşütümüz var. İdare eder. Nabız sensörü. E, işte yine C P'miz var. Bir tane ücretsiz tulum vermiş. Gereksiz. Şu hani basıyoruz uçaklar gidiyor da tak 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 vurduğu yerde ona bir tane skin. Bu S M G'ye hoşuma gitti ya. R A S yetmiş dokuz. Bence güzel. Ben beğendim bunu. Yani bu bunun içerisindeki uygun. Ve General. General de yine bizi bekleyen bir diğer ödülümüz. Hemen bir sonrakine bakalım efendim. beş yüz kredi veriyor ve yıldırım saldırısı. Bunun da e, bu büyük ihtimalle şey çok oyunculuğda kullanılacak bir tane bir şey.
Bu emoji de güzelmiş ya, beğendim bunu. Unutmadık demişler. Yine bir C P'miz. Ninja'mız. Bir ikmalci var. Kar doksan sekiz için, yani bizim bildiğimiz Kar doksan sekiz için bir tane gelmiş. Ve benim Call of Duty e, Modern Warfare'de ve Warzone'da oynadığım en iyi pompalı silah e, R dokuz ya da R dokuz artık ne derseniz deyin. Yani buradaki şu an e, nasıl olacak bilmiyorum ama çok can yakacak eminim. Bir tane kürek gelmiş. Şöyle bir arazi aracı var ama çok tatmin etmedi. Bir tane kürek mevcut. Gözcü için. Ya bu yeşilleri artık kaldırın değil mi? Abi şunu bari düzgün şey ödüller getirin yani. Destansı ödüller getirin ya. Yine C P'mizi geri veriyor. Buna ha gelmiş ha gelmemiş yani. Bir tane sprey mevcut. Ben bu silahı ee, daha önce biliyorsunuz Call of Duty bir ara verdim, geri geldim. Battle Royale'de denk geldim bir yerde ve çok hoşuma gitti ya. Hani denk gelince vazgeçmediğim silahlardan bir tanesi ve çok efsane, yani çok hoşuma giden bir skinle beraber geldi. Şimdi sen Ras'ı zaten az önce verdin. Hem de güzel destansı bir şekilde veriyorsun ki daha önce veriyorsun. Yani şu otuz birde ücretsiz bir şekilde verme, vermiş olmaya şunu getirmene gerek yok. Oyun kirliliği ya. Evet, C P'lerimiz Call of Duty Point. Bunlar yükseldi biraz. beş yüz kredi, işte bir tane palyaço köpeğimiz. Ve bir diğer karakterimiz de Velikan. Niye? Ee. Abi ücretsizler gerçekten çöpleştirmişler ya. Böyle bir anahtarımız var. Belki bu biraz iş görür. Bir silahımız ve geleceğin keskin nişancısı M K. Yani güzel bir silaha benziyor. Oynayanlar varsa yorumlar kısmında bir belirtsin yani. Ben ee, oynamayı istiyorum daha doğrusu ve bundan sonraki gameplaylerde genelde görürsünüz. Ben de ya pompalı S M G ya işte bir pompalı veya bir S M G ile gidiyordum ama bu sezon ee, bir tane şeye ağırlık vereceğim, keskin nişancıya. Eko geç abi. C P'yi geç, krediyi geç. Arabulucu. E. Abi şöyle çanta hoş mu? İyidir daha, yoksa hoş değil. Belki de buna yakıştı. Sonra o yeni gelen arabamıza bir de kamuflaj var. Ya bari güzel bir kamuflaj yapın.
Geç. Bir tane I C R. Ve elliye en son yere de Kaptan Price'ı koymuşlar. Mükemmel abi. Bu Kaptan Price de Modern Warfare'deki görevlerdeki olan değil mi? Yani büyük ihtimalle o. Ve pompalımıza bir tane şöyle bir skin gelmiş. Üf. Bundan sonrası zaten sert şeyler. Evet arkadaşlar, bu, bu videoda sadece Battle Pass'teki, yani bu savaş biletinde neler vardı, ödüllere tek tek baktık. E, fiyatlarını hani sekiz yüz olan var, işte üç yüz altmış olan var. Hangisini alacaksınız? Bu sizin kararınız. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Call of Duty ile ilgili yeni içeriklerim sürekli devam edecek. Bundan sonraki süreçte çok ciddi bir şekilde içerik üreteceğim. Gameplay olsun, oyun içindeki görevler olsun vesaire. Ve sizlerin de çekme, çekmemi istediğiniz, e, fikirleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin. Allah'a emanetsiniz, kalın sağlıcakla.